Beşi Bir Yerde Karma Resim Sergisi açıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Beş Kız Kardeşin, Beşi Bir Yerde karma sergisini sanatseverlerle buluşturdu. Büyükşehir Belediyesi, kültür ve sanat alanında yürüttüğü çalışmalarla gençlerin hayallerini gerçekleştirmeye devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı, Rozerin, Aleyna, Dilara Nur, Elif Ecrin ve Ebru Eylül Özdemir kardeşlerin yaptığı resimlerin yer aldığı Beşi Bir Yerde Karma Resim Sergisini sanatseverlerle buluşturdu. Serginin açılışını Bağlar Kaymakamı Yavuz Güner, İl Milli Eğitim Müdürü Yüksel Arslan, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür Şube Müdürü Ömer Buğday, Kent Konservatuarı Şube Müdürü Erol Kaplan ve ressam Ramazan Özdemir yaptı. Sümer Park Ortak Yaşam Alanı içinde yer alan sergi salonunda açılan sergide yetmiş dokuz karma resim sergileniyor. Sergi, altı Aralık Pazartesi gününe kadar ziyaretçilere açık kalacak.